Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, az sonra Mango'ya gireceğim. Mango'dan böyle birkaç parça bir şey bakmak istiyorum. Önümüzdeki hafta sonu böyle birkaç günlük bir seyahatim olabilir. Güzel bir planım var. Onun için de birkaç tane parça seçmek istiyorum. Hem de reyonlar çok güzel duruyor. Mango'nun reyonu şu an cıvıl cıvıl. Size de göstermek istiyorum. Fiyatlarını da çekeyim. Tam şu an karşımda Mango. Hadi gelin birlikte bakalım. Hop, giriş yapıyorum şimdi hemen. Bakar mısınız elbiselere? Şimdi bunlara böyle sıra sıra bakalım. Uçuş uçuş. Mavinin tonları, yeşiller, güzel elbiseler var. Tam şu ortadaki elbiseye bayıldım ben. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Şöyle hemen sırt detayına bakalım. Bunun fermuarı açık. Sırt detayı şu şekilde. Fiyatını da göstereyim. Kodunu da gösterelim. Çok güzel, upuzun, böyle dekolteli bir elbise. Ve altına da bakın, bu ayakkabıları çok güzel kombinlenebilir bu elbiseyle. bin altı yüz lira. Hemen yine renkli böyle uçuş uçuş bir elbise var. Bunun da fiyatına bakalım. Sırt detayı bu şekilde. üç bin beş yüz lira. Bu da güzel bir elbise. Burası asimetrik kesim bu şekilde. iki bin üç yüz lira. Gerçekten efil efil uçuş uçuş bir elbise. Bu elbiseyi çok beğenemedim ama fiyatını göstereyim. Bakın şurada şöyle bir tulum var. Beyaz. Tabii bu küçük göğüslü arkadaşlar için çok şahane durabilir. Büyük göğüsler kullanamaz. iki bin üç yüz lira. Beyaz kumaşı falan çok güzel. Beyaz bir tulum var. Pileli elbiseleri ben genelde çok tercih etmiyorum. Çünkü beni çok kilolu gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden e, eliyorum direkt bunları. Hemen şurada gözüme. Ay, bu elbise çok güzel. Bakın şurada göstereceğim şu elbiseyi. Bakın turuncu. Bu de, burası da çok bence e, orantılı ayarında. Böyle uzun turuncu bir elbise. Sırt detayı da şu şekilde.
Arkası açık. Sırt detayı şu şekilde. Çok güzel. iki bin üç yüz lira. Çok beğendim bu elbiseyi. Bakın kodunu gördünüz değil mi? Bu elbise şimdilik bir dursun. Şu an favorim bu. Yine beyaz bir tulum var burada da. Bunun fiyatı da iki bin lira. Ops, düşürdüm. Böyle upuzun beyaz bir tulum. Burada da ben varım. Yine yeşil renkli bir şeyler olunca benim direkt ilgimi çekiyor ve bakmak istiyorum. Bakın böyle efil efil buraları volanlı bir bluz var. Çok tatlı. Fiyatına bakalım. Fiyatı bin beş yüz lira. bin beş yüz lira eder misin? Bilmiyorum ama çok tatlı. Yine böyle keten ceketler var bakın, beyaz. iki bin, üç, aa, üç bin lira. Yine blazer, blazer böyle uzun beyaz ceketler var. Çok, evet bakın bu ceket çok güzel. Ve şu an bin beş yüz liraymış. Aa, yani bunu da şu an aklıma yazıyorum. Çok güzel. Böyle çok klasik de değil. Blazer ve fiyatı şu an çok iyi. Arkasında da böyle yine blazer bir ceket var. Benim pembe tonlarında bir ceketim olduğu için hani bunu tercih etmem. Bunun da fiyatına bir bakalım. Fiyatı bunun da bin beş yüz lira. <laughs> Ama yine blazer böyle bu tonlarda bir ceketim olsun diyorsanız fiyatı çok iyi ve kumaşları da güzel. Bu ceketlere bakılabilir. Yazın gelmesiyle tabii beyaz pantolonlar reyonlara çıktı. Ee, fiyatları bin liraymış. Yine e, paçaları ve mom jeansler, dar paçalar. Böyle çeşit çeşit bulabilirsiniz. Şu gerçekten güzelmiş. Ama arkadaşlar biraz zayıflamayı bekliyorum ben ya. Şu an gerçekten böyle hani, e, zayıflasam da giyebileceğim böyle parçalara bakmak istiyorum. Böyle pantolonu falan şu an hiç girmek istemiyorum. Zayıflamam lazım acil bir şekilde. <laughs> Elbise gördüm. Hatta mankenin üzerinde de o vardı. Şöyle yakası böyle. Yırtmacı var. Fiyatına bakalım. iki bin lira.
Böyle uzun bir elbise. Altındaki ayakkabı da bakın. Ee, kahve tonlarıyla, ketenlerle çok güzel kombinlenir. bin altı yüz liraymış. Bu şekilde dolgu topuk sandalet. Ketenlerle güzel kombinlenebilecek bir ayakkabı. Yine bakın sevdiğim bir çantayı göstereyim size. Bu ne zamandır Mango'da var ama. bin altı yüz liraymış. Böyle bir çanta. Çok büyük değil ama çok şık duruyor. Yine her sezon moda olduğu gibi şeffaf bantlı terlikler, ayakkabılar. Şu an bu dolgu topuk Mango'daki terliğin fiyatı bin altı yüz lira. Bakın birisi daha bakmış ve turuncu elbiseyi buraya koymuş. Buna, bunda gözüm var. Buna bakacağım. Bu ceketi size göstereyim. Keten, bebe mavisi bir, e, ceket. Fiyatı iki bin üç yüz liraymış. Gayet güzel. Yine altına da böyle keten, e, pantolonu var. Uzun, geniş paçalı. Fiyatını göstereyim. Bu da bin altı yüz lira. Mesela bu blazer tarzı daha hoş duruyor bence. Ee, buradaki daha klasik kesim. Yani blazer'ı tercih ederim ben. Yine de fiyatını göstereyim bunun da. iki bin üç yüz lira. Bu daha klasik kesim. Birkaç sezondur olmazsa olmazlarımız bu, e, yelekler. Fiyatı bin beş yüz lira. Hemen altındaki yine takım bunlar tabii. Altındaki pantolonun fiyatına da bakalım. Paçası da bu şekilde pantolonun. Güzel bir takım aslında. Bu da bin altı yüz lira pantolonu. Bu ayakkabılar da çok şık duruyor. Fiyatı bin dört yüz lira. Böyle bir takım yaptığınızda altına böyle bir ayakkabı giydiğinizde ne kadar şık durur. Ama bunların da tek handikapı, bakın görüyorsunuz, bunu da muhtemelen ütüleyip buraya koymuşlardır. Ee, çok kırışmaz ama. İnanılmaz, sanki hiç ütülememişsiniz gibi kırışıyor. Şu elbiseyi de göstermek istiyorum. Güzel bir elbise. Böyle midi boy. Her yerde giyebileceğiniz güzel bir elbise. Böyle kuşağı da var belinde. iki bin lira fiyatı. Aynı şekilde siyahı da var. Bakın burada bir tane kot yelek gördüm. Kot bu tarz bir yelek arıyorsanız. Bunun fiyatı da bin üç yüz liraymış. Şuraya yana bakacağım hemen. Orada kırmızılar gözüme çarpıyor.
Bakın burada böyle bir çiçekli bir şort var. Tercih eder miyim? Ben etmem. Desenli şeyler her daim kilolu gösterir ama zayıf, e, kişiler de çok güzel durabilir. bin yüz lira. E, şu terliği de göstermek istiyorum. Bakın yine ketenlerle, şortlarla çok güzel kombinlenebilir. E, şurada böyle asimetrik bir detayı var. Bu terliğin fiyatı da iki bin lira. Güzel. Bu plaj çantasına da bakalım. Fiyatı iki bin lira. Böyle bir plaj çantası. Ama içinde ne astarı var ne bir şeyi var. Bakın altında direkt kartonu var. Yani bu iki bin lira edecek bir şey, bir çanta değil bence. Az önceki terliğin kremi de var bu şekilde. Böyle çiçekli bir elbise var burada ama bunu her yerde bulabilirsiniz. Böyle bu çiçek detayını özellikle mavili beyazlı artık her yerde var. Sırt detayı da bu şekilde. Bunun da fiyatını yine de göstereyim. bin altı yüz lira. Hemen gözüme çarpan şurada bu elbise var. Bu elbise benim çok hoşuma gitti. Upuzun böyle nar çiçeği gibi rengi. Ee, şurada fermuar var. Tabii açılmış bu. Bakın sırtı bu şekilde kapalı. Yan taraflarında pencereleri var. Ve burası şu şekilde dekolteli. Çok hoş bir elbise. Fiyatı da bin altı yüz lira. Çok şık duracak bir elbise kesinlikle. Bugün güzel bir makyaj yapmışım. Böyle kendime çok beğendim gerçekten. <laughs> Hemen şu karşıdaki elbiseleri de göstermek istiyorum. Bakın burada mavi. Aa, bu elbise değilmiş bu arada. Bu tulum. Arkasında yine böyle bağlamalı falan. Sırt dekolteli. Yine ön tarafı da dekolteli bu şekilde. Güzel bir tulum. Fiyatı ne kadarmış? bin altı yüz lira. Yine bakın burada böyle. Arkası bu şekilde. Önü bu şekilde. Uzun, midi boy, e, şifon bir elbise var. Burası kemer detaylı. Bunun da fiyatı üç bin lira. Böyle tam bir cici kız elbisesi. Şöyle balon kol bir elbise var. Bakın bur-, burasında da şöyle bir detayı var. Alengirli. <laughs> Hemen bakalım bunun da fiyatına. Arkası lastikli bu şekilde. Fiyatı bin üç yüz liraymış.
Bakın bu elbise de güzel bir elbise aslında. Ofiste giyin, e, çalışırken de çok rahat giyilebilecek bir elbise ve kumaşı o kadar güzel ki. Hani böyle tiril tiril dediğimiz kumaştan. İstediğiniz her yerde giyebileceğiniz midi boy bir elbise. Böyle nar çiçeği rengi var, bir de, e, siyah rengi var. Yandan bağlamalı. Güzel bir elbise. Yani kurtarıcı parçalardan bir tanesi olabilir gerçekten. bin altı yüz lira. Şu karşıdaki kombini de göstermek istiyorum hemen. Bakın böyle çiçekli, e, önü dekolteli bir bluz var. Çok tatlı duruyor gerçekten. Fiyatı bin lira. Hemen altında da böyle bir etekle kombinlemişler. Yine asimetrik, e, detayları var. E, hemen bunun da fiyatına bakalım. bin altı yüz lira. Bu şekilde de kombinleyebilirsiniz. Çok cici ve tatlı olmuş. Aynı bluzun, e, bu şekilde eteği de var. Yine midi boylarda. Efil efil gerçekten güzel bir takım olur. Her türlü, e, iki şekilde de kombinleyebileceğiniz güzel bir, e, takım olur. Yine bakın şurada şöyle bir gömlek var. Böyle işleme detayları var. Tabii bunu, e, şey için gösteriyorum. Böyle yaş, yaş almış kişilerde, biraz daha yaş almış kişilerde daha çok, e, hoş durabilecek böyle gömlek tarzı bir bluz gerçekten hoş duruyor. bin altı yüz lira. Anneler için falan çok güzel bence. Hemen karşımda keten bir elbise var. Böyle cep detayları ve, e, belinde kemer kuşağı var. Fiyatı iki bin lira. Midi boylarda. Yine güzel bir elbise. Bakın hemen karşımda böyle fistolu bir elbise var. Bu fistolu mu artık neli deniyor buna bilmiyorum ama fiyatı iki bin lira ama çok tatlı duran bir elbise. Şöyle yakından gösterirsem daha detaylı gözükecek. Böyle bir elbise. Bakın burada hemen böyle bir çanta var. bin üç yüz lira. Şunu da çok beğendim. Böyle yakalı, fermuarlı, çift taraflı fermuar var ayrıca. Hem alttan hem üstten fermuar var. Böyle bir body. Fiyatı da bin lira. Bu güzel. Gerçekten güzel. Bu da kurtarıcı parçalardan bir tanesi. Her türlü kombinleyebilirsiniz. Dekolteli, dekoltesiz, kotlarla veya akşam bir yere çıkarken kombinlenir. Hemen bir de şurada gözüme bir yelek çarptı. Onu da göstermek istiyorum. Buradan önden bağlama detayları var. Fiyatı bin beş yüz lira. Gerçekten güzel bir yelek.
Şu kapı bir türlü susmadı. Ee, <laughs> asabımı bozdu artık. Ben şimdi Mango'dan çıkıyorum arkadaşlar. Genel olarak size hala açılıyor. Ee, susmuyor. Ay çok sinirlerim bozuldu. Genel olarak genel olarak bütün reyonları çektim Mango'daki. Güzel şeyler var. Ben şimdi Zara'ya da bakacağım ama orayı çekmeyeceğim. Çünkü o kadar müzik var ki bangır bangır. E, telif yiyorum bu sefer. E, çok uğraşıyorum. O yüzden e, Zara'yı çekmeyeceğim şimdi. Mango'daki ürünler de gayet güzel. Ben de böyle kafamda belirlediğim birkaç parçayı daha sonra alacağım. Şimdi öyle bakıyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.